Fenerbahçe'nin transfer etmek istediği Rodrigo Becao'yu hızlı bir şekilde inceleyelim. Brezilyalı stoper Fenerbahçe'ye nasıl bir katkı sağlar bir bakalım. Çünkü Kim Min-jae'nin ayrılığından sonra Sarı Lacivertler o bölgenin eksikliğini kapatamadı. Becao'ya baktığımızda henüz yirmi yedi yaşında, bir doksan bir boyunda güçlü bir oyuncu. Sözleşmesinin gelecek yıl sona ermesi Fenerbahçe için avantaj. Aslında Fenerbahçe Becao'yu geçtiğimiz yılda istemişti ama o zaman bonservis ücreti fazla gelmişti. Takımın en net ihtiyaçlarından birisi sağ stoper. Bence Becao bu eksikliği tamamlayabilecek bir oyuncu. Luan Peres'le birlikte iyi bir tandem oluşabilir. Çok üst düzey bir yetenek değil, ayakta da çok iyi değil ama ilk müdahaleleri yerinde bir oyuncu. Uzun olmasına rağmen hızlı da iyi. Yani savunma arkasına atılan toplarda geriye hızlı döner. Rakibini mark etmede, ikili mücadelelerde ve hava toplarında da iyi olduğunu belirtmek lazım. Sert oynuyor, biraz hırçınlık var. O yüzden kart görme yüzdesi de biraz fazla oyuncunun. Genelde kısa pasla çıkmayı tercih ediyor ama bu oyun kurabilir manasında gelmiyor. Eğer takım geriden oyun kurarak oynayacaksa sol stoperin ayağının daha iyi olması lazım. Çünkü Becao topla oyun kurmada biraz sıkıntı yaşayabilir. Genel olarak baktığımızda Peres Becao ya da Szalai Becao ikilisi bence bir önceki sene olan stoper tandemine göre çok daha verimli olacaktır.